Gibi diye öğretmen
Bilmediği yok.
Ya 46 doğumlu.
Mehmet Hocam şöyle şimdi ışık gösteriyor.
Uzun havanın adı neyse ben bilmiyorum. Uzun hava söylüyorum ya bazen.
Yok ben onu dedim, bazıları öyle ya da o başkası.
Zahide var. Zahide söylesin. Bildiğini söyle. Sen kendi bildiğin kadar.
3, 2, 1, hayır.
Makam. Söyle bakalım.
Hocam çok karanlık. Ya ayrılık ya. Evet.
Zahiden kurbanım oy, olacak hanım. Yine bilmem duydum, kırıldım beni. Gelenden geçenden oy, haber sorarım. Zaten bu hafta oluyor gelin. Gelenden geçenden oy, haber sorarım. Zaten bu hafta oluyor gelin. Zaten kurbanım oy, sanma beşik. Beni genç yaşımda sen ettin aşık.
Canım. Saray.
Kadir Mevlam senden bir yar istedim.
Saray. Saray yok.
Abuday beni zülfü dolaşık.
Çok şükür Allah'a. 44 sene 26 sene oldu.
Hop.
Bakalım beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz?
Hop.
Ağaç üzerine bir şiir yazdık. Dur bakalım. Ağaç.
Ay, ay.
Ağaç ama ve o da ağaç.
Neyse geliyor galiba.
Sen de bir ağaçsın. Bak.
Evet, dinle.
Sen de bir ağaçsın. Ha. Sen de bir ağaçsın. Taze çağı bir balta.
Ben akşam
Hoca okusun, hoca okuyabilir senin yaptığın.
Hocam onu okuyuver. Oku oku sen okuyabilir. Hocam
Türkiye olsun hocam.
benim gözüm biraz almıyor. Sen de mi göremedin?
Sen de bir ağaçsın taze nikahı, bir balta bağrından sızlattı seni. Herkese açıktı yeşil kucağı, eyvah bu ağrılık ağlattı beni. Bizler için yandın yandın kül oldun, bahçemizde demet demet gül oldun. Her düşküne asa oldun, er oldun ve ömür boyunca çürüttü seni. Kağıt oldun, kalem oldun ellere, meyve verdin gölge saldın yollara. Son seferde yoldaş oldun kullara, götürdü mezara, çürüttü seni.
Devam.
Engel oldun depremine seline, türkü oldun ozanların diline. Telli duvak oldun nazlı geline, koydu bir sandıkta küfretli seni.
Üfletti seni.
Yuvasız kuşların yuvası sensin, garip gönüllerin devası sensin. Artık bu milletin davası sensin, Türkiye'm kalbine nakşetti seni. Yine sensiz kaldım boynum bükerim, dertlerimi yalnız sana dökerim.
Ben şekilde okursun ya.
Kıyamet kopsa da seni ekerim, çünkü peygamberim methetti seni.
Evet, şunu dinleyin bir de.
Ömrü olan her insan yaşlanacak, o yorgun yılları herkes tadacak. Sanmasın kimse genç yaşta kalacak, gül gibi benizler mecbur solacak. O yıllar gelip denizler solmadan, yaşına sahip ol, yarın geç olmadan.
Herkes yaşlılarla alakalansın, yalnız yılda bir kez hatırlanmasın. Onlar yalnızlığa bırakılmasın, yaşlarımız kalmasın. Yaşlılık gelip kapıyı çalmadan, yaşına sahip ol yarın geç olmadan. İnsanoğlu insanlığını bilse, saygıyla yaklaşıp sevgiyle eğilse, yüzüne gülüp derdini dinlese, onlar da ne gam kalır ne de tasa, koru onları intizar almadan, yaşına sahip ol yarın geç olmadan. İnsan yaşlanacağını bilmez mi? Yarına hazırlığını bulunmaz mı? Eyvah diyeceğine geç olmaz mı? Uzak değil, bir gün olur gelmez mi? Eyvah diyeceğin günler gelmeden, yaşına sahip ol yarın geç olmadan. Bayramlarda evlat yolu bekletme. Moralleri bozan sözler sarf etme.
Peki Yüksel elini çeker misin?
Sonra pişman ol, ziyan etme. Yaşlıları yalnızlığa terk etme. Senin de o günlerin gelip çatmadan yaşına sahip ol yarın geç olmadan.
Şöyle ortada söylesene çocuklar ya.
Arkadaşlar müsaade isteyelim.